Mutlu Zeka Eğitim kanalından selamlar, sevgiler arkadaşlar. Seçmeli dersler bölümünde düşünme eğitimi dersi örnek sorulara karşınızdayız arkadaşlar. 9 tane sorumuz var. İsterseniz başlayalım. Birinci sorumuz, düşünceyi geliştirme yöntemleri nelerdir? Arkadaşlar düşünceyi geliştirme yöntemlerine tanımlama, karşılaştırma, örneklendirme, tanık gösterme, sayısal verilerle yararlanma ve benzetmeyi söyleyebiliriz arkadaşlar. 6 tane başlığımız olabilir. İkinci sorumuz, bir fikri somutlaştırmak için salt bir anlatıma yer vermekten ziyade örneklerle süsleyerek akılda kalıcılığı artırmak gerekir diyor. Yukarıda verilen açıklama düşünceye geliştirme yöntemi hangisi diyor. Arkadaşlar zaten soruda biraz anlatmış. Örneklendirme. Herhangi bir şeyi somutlaştırmak için belli bir şekilde örneklerle süsleyerek açıklamaya biz örneklendirme diyoruz arkadaşlar. Soru 3. Sorumuz şu şekilde. Yine hangi düşünceyi geliştirme yöntemi vardır diye soruluyor. Savunulan görüşleri okuyucu ya da dinleyici nezdinde daha inandırıcı kılmak için tanınmış, fikirsel tutarlılığını daha da sağlamış birinin görüşlerine başvurmaktır. Arkadaşlar herhangi bir düşünceyi daha da sağlamlaştırmak, daha da inandırıcı kılmak için yapacağımız yöntem tanık göstermedir. Tanık gösterme yaptığımız zaman o düşünce hem daha sağlam olur hem de inandırıcı yüksek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, problem çözme aşamaları nelerdir? Arkadaşlar problem çözme aşamaları belli basamakları vardır. Birinci basamağımız sorunu belirlememiz lazım. İkinci basamağımız hedefleri tanımlamamız lazım. Üçüncü basamağımız beyin fırtınası yapmalıyız. Yani o konuyla alakalı fikirlerimizi belirtmeliyiz. Dördüncü basamağımız alternatifleri değerlendirmemiz gerekir. Beşinci basamağımız çözümü seçmek. Altıncı, seçilen çözümün aktif bir şekilde uygulamak. Son basamak ise arkadaşlar değerlendirme yapmak diye söyleyebiliriz. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Hayat çok güzeldi. Ben de çok mutluydum. İntihara teşebbüs ettim. Cümlesinde nasıl mantık hatası vardır? Arkadaşlar burada ifade tutarsızlık ve çelişki vardır. Mutlu bir insan intihara teşebbüs etmez. İntihara teşebbüs ediyorsa mutlu değildir. Burada mantık hatası vardır arkadaşlar. Altıncı soru. Tutarlı olmak ne demektir? Bir örnekle açıklayınız demiş. Kolay bir soru. Cevabımız görüşlerimizle yaptıklarımızın çelişmemesidir.
Örnek vermek gerekirse sigara içen bir babanın çocuğuna sigaranın zararlarını anlatması tutarsız davranıştır. Yani yaptığıyla söylediğinin çelişmemesi gerekiyor arkadaşlar. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Zor durumlarla karşılaştığımızda nasıl davranmalıyız? Arkadaşlar zor durumlarla karşılaştığımız zaman şunları yapmamız lazım. Zorluklar yaptığımız işte bize engel olur. Zorluklar karşısında hemen pes eden, zorluklarla mücadele etmeyen bir insan hayatta asla başarılı olamaz. Zaten başarısızlıkların temelinde mücadeleden kaçma, sabretmeme vardır. Koyduğumuz hedeflere ulaşmak için de hiçbir zorluk bizi yıldırmaması gerekir. Yani mücadele etmeliyiz, pes etmemeliyiz, sabretmeliyiz, azimli ve kararlı olmalıyız arkadaşlar. Arkadaşlar olguyla alakalı bir sorumuz var. Olgu nedir? Olgu, doğruluğu kanıtlanmış, herkes tarafından doğru kabul edilen bilgilere olgu deriz biz arkadaşlar. Yani söylediğimiz ifadeyi herkes doğru demesi lazım. Örneğin bir hafta 7 gündür dediğimiz zaman kimse bir hafta 5 gündür diyemez. Veya işte Türkiye'de 81 tane şehir vardır dediğimiz zaman bu olgu cümlesidir. Çünkü kimse Türkiye'de 76 tane il var diyemez. Bir de arkadaşlar buna ilaveten sıklıkla sorulduğu için söyleyebiliriz. Görüş ifadeleri var bir de. Görüş ifadeleri tam tersi. Doğruluğu kanıtlanmamış, herkes tarafından doğru kabul edilmeyen ifadelere de biz görüş deriz. Örneğin en büyük takım Galatasaray'dır veya en büyük takım Fenerbahçe'dir. Çünkü bunu doğruluğunu bir şekilde kanıtlama şansımız yok. Veya en hoş renk mavidir veya en sinir bozucu renk siyahtır. Çünkü bunları deneyle, gözlemle kanıtlama şansı olmadığımız için arkadaşlar bunları biz ne yapamayız? Doğrulayamayız. Buna biz görüş. Ama eğer bilimsel kesinliği varsa, insanlar bunlara sizin söylediğiniz üzerine bir ilave yapamıyorsa buna da biz arkadaşlar olgu cümlesi diyebiliriz arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz, düşüncelerimizi nasıl ifade etmeliyiz? Arkadaşlar herkesin kendine özgü düşüncesi vardır. İlla ki doğru veya yanlış. Ancak düşüncelerimizi ifade ederken bazı yolları kullanmalıyız. Birincisi bu iletişim konusu da girmektedir biraz. Saygılı ve nezaketli bir dil kullanmalıyız. Yani kırıcı, argo ifadeler kullanmamalıyız. Karşımızdakinin görüş ve düşüncelerine değer vermeliyiz. Sadece her şey en iyisini, en doğrusunu ben bilirim. Benden başka herkes yanlış düşünüyor ifadesi yanlıştır. Yani karşımızdakinin görüşlerini de dinlemeli, onu da dikkat almalıyız.
Arkadaşlar görüşlerimizi dile getirirken açık anlaşılır bir dil kullanmalıyız. Yani söylediklerimiz herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmalıdır. Yani bizim söylediğimiz Ahmet farklı anlıyorsa, Fatma farklı anlıyorsa burada bir sıkıntı vardır. Yani ortak bir dil kullanmalıyız arkadaşlar. Empati kurmalıyız. Arkadaşlar empati biraz yabancı bir tabir olabilir. Kelime olabilir. Empati olayları başkasının gözüyle görebilme yeteneğidir. Yani iletişimde önemli bir noktadır. Empati kurmalıyız. Empati kurduğumuz zaman hem karşıdakinin duygusunu, ruh halini de anlamış oluruz. Empati her zaman insanlarda bir olayı değerlendirirken doğru bir yaklaşım olduğunu söyleyebilir arkadaşlar. Arkadaşlar son basamak ise göz teması kurmaya özen göstermeliyiz. Yani insanlarla iletişim kurarken veya düşüncelerimi aktarırken, onunla konuşurken göz teması kurmak önemlidir. Çünkü konuşurken karşıdaki kişinin gözüne bakmadığımız zaman sanki o kişiyi önemsemediğimiz, o kişiye değer vermediğimiz anlamı çıkabilir. Bunlara dikkat etmeliyiz. Kısa tekrar edersek arkadaşlar düşüncelerimizi nasıl ifade etmeliyiz? Saygılı ve nazik bir dil kullanmaya özen göstermeliyiz. Karşımızdakilerin görüş ve düşüncelerine değer vermeliyiz. Yani her zaman için bizim söylediğimiz en doğru değil de karşıdakinin de görüşleri dillendirmeli, ona göre davranmalıyız. Açık, anlaşılır, net bir dil kullanmalıyız. Yani söylediğimiz ifadeler herkes için anlaşılır olmalıdır. Empati kurmalıyız. Yani olayları değerlendirirken karşıdaki kişinin göz önüne bakarak değerlendirmeliyiz. Empati insanlar her zaman doğru yola ileten bir durumdur arkadaşlar. Yine göz teması kurmaya özen göstermeliyiz. Göz teması kurmak önemli. Niye derseniz insanlarla konuşurken hem onunla konuşurken hem de başka bir yöne baktığımız zaman o kişiye önem vermediğimiz, o kişiyi önemsemediğimiz anlamı çıkabilir. Onun için göz teması kurmak da oldukça önemlidir. Evet arkadaşlar, çalışmamız burada bitti. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.